Yüksekova Haber nokta com.
Objektif, hızlı ve doğru haberin adresi. Yüksekova Haber. Yüksekova Haber nokta com.
Yüksekova Haber nokta com.
Olay yerini boşaltır mısınız? Çıkın abicim, gazeteciler. Abicim şu Alo! Boşalt olay yerini! Boşalt abicim, boşalt!
Kaldırıma geç, kaldırıma geç. Kaldırıma geç abicim.
Hadi kaldırıma götürün bizi.
Çek, kaldırıma geç.
Ya arkadaşlar, vatandaşı boşalttırın.
Beyler dağılın bakayım, tamam hadi. Hadi ya, tiyatro yok burada ya. Haberci kardeşim sen de hadi bakayım. Zaten ben anlam yok. Çektin fotoğrafını hadi kaybol. Hadi. Kardeşim bak müdür bize kızıyor. Tamam çektiniz tamam.
Kaldırımda çekiyoruz abi.
Kaldırımda çekiyoruz biz abi.
Boş ya. Silahı fazla var. Ya millet.
Abi bunu çektin mi abi? Bu bizim arabadır. Abi bizim arabayı çekin ya.
Nereye de ya?
Abi bak bak hadi bak bak buradan çıkmış buradan. Bak abi buradan mermi izi var. Bak burada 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 bak mermi izleri buradan çıkmış ya. Bak burada var.
Sen telefonu niye kapalı?
Bunlar ne?
Tamam tamam. Benim telefonum kapalıdır.
Arkadaşlar size geri çıkın dendi bak. Lütfen. Tamam hocam. Bak adam gibi konuşuyoruz, söylüyoruz. Geri çıkın ya. Geri çık, istediğini çek. Geri çık. Bizim işimizi engelleme.
Yaralı konusunda bir tabii hastaneye geçeyim. Kaç tane yaralı?
Ahmet, çekin gazetecileri, alın öbür tarafa ya. Abi söylüyorum. Bana laf ediyorsunuz ya.
Hocam! Hocam! Devam edin abi. Tamam.
Sonra şimdi
Abi komiser gidin oradan bekleyin, gidin gelin, uzaklaş, sonra sakinleşe gelin.
Yok abi.